Asuman Krause bizim sanatçı arkadaşımız.
Çok iyi.
Asuman.
Sezen Aksu'yu falan.
Sezen'i yapar.
Tabii.
Ne Sezen'i bankayı aramış, Nihat Doğan taklidi yapmış.
Klip yok mu arkadaşlar? Klip, Işın'ın klibi.
Ha evet.
Bankayı arıyor, Nihat Doğan taklidi yapıyor.
Ne Nihat
Yemin
Evet ya.
Doğan mı?
ederim bankadan beni aradılar. Nihat Bey kredi kartı, şey kredi başvurunuz onaylanmış. Ne kredisi kardeşim dedim. E siz aramadınız mı dedim.
Doğru.
Yok kardeşim ben aramadım dedim.
Çok güzel yapıyor.
E dedi kartınız martınız her şey hazır, bankaya bekliyoruz dedim. Ya yok kardeşim vallahi dedim.
Asuman Krause Nihat Doğan taklidi mi yapıyor?
Asuman Krause yemin ederim ya aramış bak.
Ben geçen geçen kış.
Bir dakika, Asuman bizi izliyorsa eğer e, telefonla bağlansın, o taklidi bir
Evet.
Nihat Doğan olarak
alalım ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben geçen kış onunla yemekteydim.
bağlansın.
Birdenbire Nihat Doğan oldu içinden kadının
İnanmıyorum.
Yemin ederim.
inanılmaz bir şey çıktı. İnanamadım Asuman.
Ya banka aradı beni, banka Allah'tan benim adıma gidip borç borç bilmem ne çekmemiş.
Benim gördüğüm en iyi ses taklidi.
Beni yatacaktı.
Bu kadar yapar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Niye bankayı arıyor?
Anlamadım ki manyak benim adıma para mı alacak ne
Bankayı nasıl aramış gerçekten?
Peki sen bunu nereden öğrendin sonra?
yapalım? Kendisi söyledi. Vallahi bak.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Hayır ben çıktım magazinde dedim kardeşim kim dedim benim taklidimi yaptı da dedim para mara istemiş.
Çıkacağım.
Allah rızası için çıksın ortaya, baktım beni mesaj atmış kuzu diye.
Çok iyi yapıyor. Çok tatlıdır o. Çok tatlıdır.
Asuman, Asuman buradan selam gönderin.
Selamlar olsun. Çok.